Evet dostlar, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram takipçimizi arttırabiliriz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda benim bir tane takipçimin kendi Instagram hesabı var. Discord'dan yazdı kendisi, takipçisini söyledi. iki yüz seksen altı tane takipçisi var. Gelin sizlerle beraber bugün bu hesaptaki takipçi sayılarını arttıralım. Bu işlem için ben Anabine sitesini kullanıyorum. Bu sitede çünkü iki tane ücretsiz para kazanma yöntemi var. Yani bu sayede para bile harcamadan aslında sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Biz sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayıp siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında asla sosyal medya hesap bilgimizi girmiyoruz. Yani şifresiz kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi siteye şu anda giriş yapmış bulunmaktayız. Artık hızlı bir şekilde başlayacağız. Hesabımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Önce bir sipariş verelim. Tıkladım kategori bölümüne. Burada Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Telegram şeklinde sosyal medya platformları var. Hesaplarınızı geliştirebileceğiniz e, platformlar burada mevcut. Ben buradan Instagram takipçi kısmına çıkıyorum. Hemen en üst kısmına yer alıyor zaten. Takipçiler, beğeniler, izlenme falan Instagram'la alakalı A'dan Z'ye çoğu şey burada var arkadaşlar, bulunuyor. Dilediğinizde göz gezdirebilirsiniz. Türk takipçiler, kadın erkek takipçiler, yabancı, yabancı garanti şeklinde birçok servis var burada. Ben de bir tanesine tıkladım mesela arkadaşlar. Daha sonrasında alt kısmına bakın servis açıklamamız var. Bunları mutlaka okuyun. Asla okumadan satın almayın. Çünkü bu kısımlar bayağı bir önemli. Instagram hesabımın bağlantısını kopyaladım, link bölümüne yapıştırdım. Atmak istediğim takipçi adedine giriyorum ve bu bana yeterli olacaktır. elli tane sipariş butonuna tıkladım ve mevcut siparişimizi şu anda site içerisinden vermiş durumdayız. Benim artık buradaki Instagram hesabıma elli tane takipçi gelecek ve bu sayede hesabımız kısa süre içerisinde gelişmiş olacaktır mutlaka. Artık takipçimizin gelmesini bekleyebiliriz. Şimdi bir yandan onlar gelirken bakiye ekle kısmına geçiş yapıyoruz. Buradan siteye istediğiniz gibi bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı farklı yöntemler var, bakabilirsiniz hepsine. Veya sayfayı şöyle aşağıya kaydırdığınızda burada bakın görev yaparak bakiye kazanabileceğiniz bir yer bulunmakta. dört farklı görev var. İstediğiniz görev yaparak bakiye kazanabilirsiniz. Ek olarak bir de satış ortaklığı kısmından ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada da sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini site çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi site içerisinde kullanabiliyoruz. Siparişler bölümüne geldiğimizde önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde ise sorun yaşarsak buradan destek alabiliyoruz. Bunlar da sitede aktif. Artık bizim iki yüz seksen altı tane takipçimiz artış gösterecek. Bakın gelmeye başlamışlar bile şimdiden. iki yüz doksan iki olmuş. Bu böyle böyle yavaş yavaş artacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.